Yarın sabah işimiz olacak. Hemen yatırın uyusun. Sakın başından ayrılmayın.
Baş üstüne patron.
Ya o sabah halam evde yoktu. Nereye gitmiş olabilir?
Ne bileyim ben, çarşıya çıkmıştır. Şimdi halanı düşünmenin sırası mı? Haydar'a telefon edeceğiz ya.
Evi bize bırak diyeceğiz değil mi?
Evet, yoksa çocuğunu bir daha göremezsin.
Ayvayı yedi. Bizim de evimiz kurtuldu demektir.
Hadi, aç telefonu.
Alo, ben Haydar.
Haydar Efendi, şartlarımızı bildiriyoruz.
Bildirdin ya.
Bildirmişim. Sen unutmadın değil mi? Neydi şartlarımız?
Unutur muyum? 100 milyonun yarın sabah hazır Salim.
Aa, bana gene Salim dedi.
<laughs> Bundan sonra senin adın Salim Şaban olsun. <laughs>
<laughs> Şakayı bırak. Bize 100 milyon verecekmiş.
Daha iyi yaşasın, parayı alır, şöyle deniz kenarında bir ev alırız. <laughs>
Tamam anlaştık. Nerede buluşacağız?
Söylemiştin ya.
Söyledim mi? Ya ben her şeyi söylemişim be. Sen gene tekrar et. Belki unutmuşsundur.
Sultan Koru'daki harabede buluşacaktık.
Evet, harabede. Saat 12'de.
11'de demiştin ya.
Evet, 11'de. Ne karıştırıyorsun? 12'yi nereden çıkardın?
Bu alçaklığını unutmayacağım Salim.
Yahu gene Salim dedi.
Hadi yürü Salim. <laughs>
Ne Salim ulan?
Oh,
He? Nereden çıkardın bu Salim?
geliyor. Hadi maskeleri takalım.
Ah surata bak.
<laughs> Sen kendine bak.
<laughs>
Ben maske takmayacak mıyım?
Hayır, haydutlar maske takar.
Hadi hadi hadi. Gel gel. Dur, yaklaşma. Paraları getirdin mi?
Getirdim. Çantada. Tam 100 milyon.
Koy yere, beş adım geri git.
Salim sizi mi yolladı?
Bizi Salim mi yolladı?
Karıştırma. Evet.
Evet.
O Salim'in alacağı olsun.
Olsun. Alçak Salim.
Aslan Salim!
Elbet bir gün gösteririm ona.
Göster. Hadi yürü, doğru babanın yanına.
Ama ben gitmek istemiyorum.
Su koyverme ulan, biz seni gene kaçırırız.
Söz mü?
Söz, hadi yürü.
Oğlum.
Hadi, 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 sen de aldın çocuğunu defol. Sakın arkana bakma, yoksa vururum ha.
Alçaklar!
Haydar!
<laughs> Yaşasın, paraları aldık. <laughs>
Şuraya bak, tam 100 milyon.
Sayalım, eksik olmasın.
Yeni evimizi nerede alalım?
Bence Kanlıca'da.
Yo yo, Yeşilköy'de.
İstersen bebek de alırız.
Olabilir.
Ay!
Kıpırdamayın!
He?
Hoppala, bunlar da nereden çıktı ya?
Halamın ne işi var yanlarında?
Karıştırma!
Sizi Haydar mı yolladı?
Bizi Haydar mı yolladı?
Ne diyor bu ya?
Lafı karıştırmayın, verin paraları.
Niye veriyoruz?
Haydar'ın oğlunu getirdik.
Aa, Haydar'ın oğlu bu mu?
Ulan, telefonda konuştuk ya.
Kiminle?
Haydar'la.
Sen kimsiniz?
Salim!
Aa, bak Salim. Ya senle beni hep karıştırıyorlar. <laughs>
Kes! Siz koşun alın paraları. Siz de kımıldamayın, yoksa çocuğu öldürürüz.
Ne yapacağız?
Ne bileyim ben. Ne?
Biz gidene kadar bir hareket yaparsanız ölürsünüz. Haydar alsın çocuğu başına çalsın. Anlaşıldı mı? Hadi.
Ne işin var senin bunların arasında?
Kaçırdılar beni. Şimdi de siz mi kaçıracaksınız?
Yo, biz seni keseceğiz.
Ah!
Parça parça edeceğiz.
Ay, ne olur yapmayın. Ben size ne yaptım ki?
Daha ne yapacaksın? Paralar gitti senin yüzünden.
Seni kesmeyeceğiz de kimi keseceğiz?
Ah!
Ver bıçağı lan.
Ay!
Al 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 bıçağı lan!
İmdat! Beni kesiyorlar! Ay!
Dur bağırma. <laughs> Bizi halacığım.
Ah! Ah! Allah kahretsin sizi! Ay ödümü patlattınız. Ne işiniz var sizin burada? He?
Çocuğu babasına verdik.
Ne?
Parayı almak için.
Ama sen geldin, paralar gitti.
Ya.
Yani?
Yani sıfıra sıfır, elde var sıfır.
Bütün emekler boşa gitti. Tüh!